Cumhurbaşkanı Erdoğan G20 zirvesine katılmak üzere Hindistan'a gitti. Erdoğan zirvenin yanı sıra liderlerle ikili görüşmeler de gerçekleştirecek. Görüşmelerin ana gündem maddesi ise tahıl krizi olacak.
Tahıl kriziyle karşı karşıya kalan dünyanın gözü kulağı Hindistan'daki G20 Liderler Zirvesi'ne çevrildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan zirveye katılmak üzere Yeni Delhi'ye gitti. Tahıl koridoru krizinde Türkiye'nin oynadığı rol takdirle karşılanmıştı. Erdoğan'la Putin'in Soçi'de yaptığı görüşmenin ardından toplanan zirvede dikkatler Türkiye'de olacak. Rusya-Ukrayna savaşındaki son durum değerlendirilecek. Zirvenin gündeminde küresel ısınma, enerji ve gıdada yaşanan sorunlar da var. Olası risklere karşı yapılması gerekenler değerlendirilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan dünya liderleriyle yüz yüze görüşmeler de yapacak. İkili ilişkilerin yanı sıra güncel konular ele alınacak. Zirveye Rusya Devlet Başkanı Putin ve Çin Devlet Başkanı Şi Cinping katılmayacak. Erdoğan'ın diplomasi trafiği Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'yla devam edecek. 17 Eylül'de New York'ta Genel Kurul'a hitap edecek.
İnsanlığa karşı sorumluluklarımızı yerine getirmeye devam edeceğiz.